Çilek, yıl boyunca çok sevilen bir meyvedir ve tazelik, lezzet ve sağlık açısından birçok fayda sağlar. Ancak, çileklerin zararlı gri küfe karşı korunması önemlidir. Zararlı gri küf, çileklerin büyümesini ve gelişmesini engelleyerek kalite ve ürün miktarında azalmaya neden olur. Bu yüzden, çiftçiler ve bahçe sahipleri çilekleri korumak için çeşitli yöntemlere başvurmalıdır. İlk olarak, zararlı gri küfle mücadele için etkili bir yöntem, çilek bitkilerini düzenli olarak kontrol etmek ve zararlıları tespit etmektir. Bitkilerde meydana gelen erken belirtileri gözlemlemek, zamanında önlem almanıza yardımcı olacaktır. Zarar görmüş yaprakları veya meyveleri hemen temizlemek önemlidir. Ayrıca, çilek bahçesindeki gölgeli bölgelerin temizliğine dikkat etmek, zararlıların çoğalma alanlarını azaltacaktır. Bunun yanı sıra, zararlı gri küfle mücadelede doğal yöntemler de etkili olabilir. Güçlü bir su jetiyle bitkilere püskürtme yapmak veya doğal sabun solüsyonu ile bitkileri temizlemek, zararlıları uzak tutmaya yardımcı olabilir. Ayrıca, zararlıları kontrol altında tutmak için zararlı cinsel feromon tuzağı kullanabilirsiniz. Bu yöntemler doğal ve çevre dostu olduğu için çileklerin sağlığını korurken doğal yaşamı da etkilemez. Son olarak, zararlı gri küfle mücadelede kimyasal müdahaleler de gerekebilir. Fungisitler, çilek bitkilerini zararlı mantarlardan korumak için etkili olabilir. Ancak, kimyasal müdahalelerin çevre üzerinde olumsuz etkileri olabileceğini unutmamak önemlidir. Bu nedenle, kimyasal müdahaleleri minimum düzeyde tutmak ve doğal yöntemleri tercih etmek önemlidir. Sonuç olarak, zararlı gri küfe karşı çilekleri korumak için çeşitli yöntemler kullanılabilir. Düzenli kontrol, doğal yöntemler ve gerektiğinde kimyasal müdahalelerle çilek bitkileri sağlıklı bir şekilde büyüyebilir ve daha kaliteli ürünler elde edilebilir. Çileği korumak için neden gri küfe savaşmalıyız? Gri küfe, Türkiye'de çilek üreticileri için ciddi bir sorundur. Bu hastalık, çilek bitkisinin yapraklarında gri renkli bir küf tabakası oluşturarak bitkinin büyümesini ve verimini olumsuz etkiler. Gri küfe ile enfekte olan bitkilerin yaprakları zayıflar, kurur ve ölür. Ayrıca, hastalık bitkilerin meyve kalitesini de düşürebilir. Böylece pazar değerini azaltır. Çilek üreticileri, gri küfe ile mücadele etmek için çeşitli yöntemlere başvurabilirler. Bununla birlikte, gri küfe karşı kullanılan kimyasal ilaçlar çevre ve insan sağlığına zarar verebilir. Bu nedenle, organik ve çevre dostu yöntemler tercih edilmelidir. Organik yöntemler arasında hastalıklı bitkilerin temizlenmesi, bitkilerin doğal direncini artıracak besin maddeleri ile gübreleme yapılması, bitkilerin sulama ve gübreleme programının düzenli ve kontrollü bir şekilde uygulanması yer alır. Ayrıca, bitkilerin yetişme ortamının, toprak, su, hava, temiz tutulması da gri külfe ile mücadelede önemlidir. Gri külfe ile mücadelede kullanılan diğer çevre dostu yöntemler arasında biyolojik kontrol, doğal düşmanların kullanılması ve bitki koruyucu ürünlerin kontrollü kullanımı bulunur. Biyolojik kontrol, zararlı organizmaların doğal düşmanları kullanılarak yapılır. Bu doğal düşmanlar, gri külfe ile savaşan örümcekler, böcekler ve mantarlar olabilir. Bitki koruyucu ürünlerin kontrollü kullanımı ise çilek bitkisinin sağlıklı büyümesini ve gelişmesini destekleyen ürünlerin kullanılması anlamına gelir. Bunun yanı sıra, çileği korumak için iyi tarım uygulamaları da önemlidir. İyi tarım uygulamaları çerçevesinde, doğru toprak işleme, uygun tohum seçimi, bitki sağlığını iyileştirecek mücadele yöntemlerinin kullanılması gibi süreçler yer alır. Ayrıca, çiftçilerin eğitimi ve danışmanlık hizmetleri de gri külfe ile mücadelede etkili olabilir. Yöntem açıklama: organik yöntemler, hastalıklı bitkilerin temizlenmesi, bitkilere besin maddeleri ile gübreleme, sulama ve gübreleme programının düzenlenmesi, çevre dostu yöntemler, biyolojik kontrol, doğal düşmanların kullanılması, bitki koruyucu ürünlerin kontrollü kullanımı, iyi tarım uygulamaları, doğru toprak işleme, uygun tohum seçimi, bitki sağlığını iyileştirecek mücadele yöntemlerinin kullanılması. Çileğin gri külfe ile mücadele edilmesi, bitki sağlığını korumak ve yüksek kaliteli meyve üretmek için önemlidir. Organik ve çevre dostu yöntemlerin kullanılması, çevreye ve insan sağlığına zarar vermeden gri külfe problemine çözüm sağlar. Ayrıca, iyi tarım uygulamalarının benimsenmesi, çilek üretiminde sürdürülebilirliği destekler ve çiftçilere ekonomik faydalar sağlar. Organik yöntemlerle gri küle savaş. Gri küf, çilek üreticileri için önemli bir sorundur. Neyse ki, organik yöntemlerle gri küle karşı etkili bir şekilde savaşmak mümkündür. Bu yöntemlerle çileği korurken doğal ve çevre dostu bir yaklaşım benimsemek mümkündür. Birinci biyolojik mücadele, gri külfe karşı biyolojik mücadele yöntemleri kullanarak zararlı organizmalarla doğal düşmanlarını karşı karşıya getirebilirsiniz. Yararlı böcekleri kullanarak zararlı böcek popülasyonunu kontrol etmek mümkündür. İkinci bitki güçlendirme, hastalık direnci yüksek çilek çeşitleri seçmek, bitkileri sağlıklı tutmak için en önemli adımlardan biridir. İyi beslenme, uygun sulama ve toprak yönetimi gibi faktörler bitkilerin direncini artırabilir. Üçüncü kültürel uygulamalar. Gri küfün yayılmasını önlemek için bazı kültürel uygulamalar yapmak önemlidir. Örneğin, bitkilerin yoğun şekilde dikilmesi durumunda havalandırma sağlamak önemlidir. Ayrıca bitki artıklarının temizlenmesi ve uygun yöntemlerle imha edilmesi gerekir. Dördüncü organik gübreler ve pestisitler. Organik gübreler ve pestisitler kullanarak çilek bitkilerini güçlendirebilir ve zararlıların yayılmasını engelleyebilirsiniz. Bu tür ürünler, kimyasal içerikler yerine doğal ve organik bileşenler içerir. Organik yöntemlerle gri küle savaşmak, sağlıklı ve kaliteli çilek üretimi için önemlidir. Bu yöntemler hem bitki hem de çevre üzerinde olumsuz etkileri en aza indirirken, çileğin doğal aromasını ve lezzetini korumaya yardımcı olur. Kimyasal ilaçlarla gri küle karşı mücadele yöntemleri. Gri küf, çilek bitkileri için büyük bir tehdit oluşturan bir mantar hastalığıdır. Bu hastalık, yaprakların, çiçeklerin ve meyvelerin gri bir tabaka ile kaplanmasına neden olur ve çilek üretimini olumsuz etkiler. Gri küf ile mücadele etmek için çeşitli yöntemler bulunmaktadır. Kimyasal ilaçlar, gri küf ile mücadelede en yaygın kullanılan yöntemlerden biridir. Bu ilaçlar, mantarın büyümesini durdurarak ve yayılmasını engelleyerek hastalığın kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Kimyasal ilaçlar, üreticilere etkili bir çözüm sunar ve genellikle hızlı sonuçlar verir. Bununla birlikte, kimyasal ilaçların kullanımı çevresel etkilere ve yan etkilere yol açabilir. Bu ilaçlar toprağı ve su kaynaklarını kirletebilir, doğal düzeni bozabilir ve çevre dostu tarım uygulamaları ile çelişebilir. Ayrıca, kimyasal ilaç kullanımı, hastalığa dirençli mantar türlerinin oluşmasına katkıda bulunabilir. Bu da ilaçların etkinliğini azaltır. Kimyasal ilaçların doğru ve güvenli bir şekilde kullanılması önemlidir. Üreticiler, ilaçları etiket üzerinde belirtilen doz ve kullanım talimatlarına göre uygulamalı ve kullanım sıklığını ve zamanlamasını dikkatlice ayarlamalıdır. Ayrıca, kimyasal ilaç kullanımının gerekli olduğu durumlarda, diğer çevre dostu yöntemlerle birlikte kullanılması önerilir. Kimyasal ilaçlarla gri küfe karşı mücadele, çilek üreticileri için etkili bir seçenek olabilir. Bununla birlikte, çevre dostu tarım uygulamalarının teşvik edilmesi ve kimyasal ilaç kullanımının sınırlı ve kontrollü olması önemlidir. Bu şekilde, çilek üretiminin hem verimli hem de sürdürülebilir olması sağlanabilir. Doğal yöntemlerle çileği koruma. Çilek yetiştiriciliğinde kullanılan doğal yöntemler, zararlı gri küle karşı savaşmanın çevre dostu bir yolunu sunmaktadır. Bu yöntemler, kimyasal ilaçların kullanımını azaltarak doğanın kendi dengesini korumayı hedefler. Birinci doğal yöntem, çilek fidelerini seçerken dirençli olanları tercih etmektir. Dirençli çeşitler, gri külfe karşı dayanıklı olup, zararlıların saldırısına karşı daha dayanıklıdır. Bu sayede, fidelerin zararlılardan etkilenme riski azalır. İkinci doğal yöntem, bitkilerin sağlıklı kalmasını ve dirençlerini arttırmayı amaçlar. Bunun için uygun gübreleme ve sulama teknikleri kullanılmalıdır. Sağlıklı bitkiler, zararlılara karşı daha dirençli olabilir ve hastalıklara karşı korumalı olabilir. Kontrol ve müdahale yöntemleri arasında, doğal düşman olarak adlandırılan yararlı böceklerin kullanılması da yer alır. Yararlı böcekler, zararlıların doğal düşmanlarıdır ve zararlıları doğal yollarla kontrol altına alabilirler. Örneğin, bazı böcekler çilek yapraklarında gri küf mantarlarını yiyerek temizleyebilir. Bitki büyüdükçe oluşan gölgeler, zararlı mantarların ve mikroorganizmaların yayılmasını teşvik edebilir. Bu nedenle, bitki yapraklarının arasındaki fazla gölgelenme azaltılmalıdır. Yaprakları kırpma veya bitki yapraklarını budama yoluyla güneşin bitkilere daha iyi ulaşmasını sağlayabiliriz. Son olarak, çiftlikte hijyenik koşulların sağlanması da zararlı gri küfün yayılmasını önlemeye yardımcı olabilir. Bitki artıklarının düzgün bir şekilde temizlenmesi, hastalıkların ve zararlıların yayılmasını engelleyen önemli bir adımdır. Doğal yöntemlerle çileği korumak, hem çevre dostu hem de sağlıklı bir seçenektir. Bu yöntemler, zararlılarla mücadele ederken doğayı ve insan sağlığını korumaya yardımcı olurken, lezzetli ve besleyici çileklerin tadını çıkarmanızı sağlar. Çevre dostu yöntemlerle gri küfle savaş. Gri küf, çilek yetiştiricileri için büyük bir tehdit oluşturan bir mantar hastalığıdır. Ancak, çevre dostu yöntemlerle mücadele ederek bu hastalığa karşı etkin bir koruma sağlamak mümkündür. Bir çevre dostu yöntem, kimyasal ilaçlar yerine doğal maddelerin kullanılmasıdır. Bu yöntem, çevrenin ve insan sağlığının korunmasına katkı sağlarken, aynı zamanda doğal dengeyi de korur. Gri küfe karşı çevre dostu yöntemlerden biri, bitki sağlığını artırmak ve hastalığa dirençli bitkiler yetiştirmektir. Hastalığa karşı dayanıklı çilek çeşitlerinin seçilmesi ve doğru yetiştirme tekniklerinin uygulanması ile bitki sağlığı desteklenir. Bir başka çevre dostu yöntem ise biyolojik mücadeledir. Bu yöntemde, zararlıların doğal düşmanları kullanılır. Örneğin, zararlı mantarların düşmanı olan parazit mantarlar veya böcekler kullanılarak, zararlıların sayılarının azaltılması hedeflenir. Doğal ürünlerin kullanımı da çevre dostu bir yöntemdir. Özellikle, doğal etken maddeler içeren organik gübreler ve pestisitler kullanılarak, bitki sağlığı desteklenir ve zararlılarla mücadele edilir. Bu sayede, çevreye ve sağlığa zarar vermeyen bir koruma sağlanmış olur. Ayrıca, uygun çevresel koşulların oluşturulması da gri küfe karşı etkili bir çevre dostu yöntemdir. Örneğin, bitkilerin yeterli güneş ışığına, iyi havalanmaya ve düzenli sulamaya ihtiyaçları vardır. Bu koşulların sağlanmasıyla bitki sağlığı desteklenir ve hastalıkların yayılması önlenir. Çevre dostu yöntemlerle gri küfe karşı mücadele etmek, çilek yetiştiriciliğinin sürdürülebilirliğini sağlamanın yanı sıra, doğal kaynakların daha az tüketilmesini ve çevrenin korunmasını da sağlar. Bu nedenle, çiftçilerin çevre dostu yöntemleri benimsemesi önemlidir. Zararlı gri küfe karşı doğal çözümler. Gri küf, çilek bitkilerinde yaygın olarak görülen bir hastalıktır ve çilek üretimi için ciddi bir tehdit oluşturabilir. Ancak, doğal yöntemler kullanarak bu zararlı organizmayla mücadele etmek mümkündür. İşte zararlı gri küle karşı doğal çözümler. Doğal çözüm açıklama: havalandırma. Çilek bitkilerinin arasında yeterli hava dolaşımı sağlamak, gri küfün yayılmasını engelleyebilir. Bitkilerin sık sık havalandırılması ve yaprakların nemini azaltmak önemlidir. Sulama yönetimi. Gri küfü önlemek için sulama yönetimi çok önemlidir. Bitkilerin yapraklarına su püskürtmekten kaçınılmalı ve toprağın doğru şekilde sulanması sağlanmalıdır. Biyolojik mücadele. Doğal düşmanlar olan yararlı böcekler kullanarak gri küf ile mücadele etmek mümkündür. Örneğin, ladybirler, çilek bitkisindeki zararlıları yiyerek gri küfün yayılmasını engelleyebilir. Bitkisel ilaçlar. Bitkisel ilaçlar kullanarak zararlı gri küfe karşı mücadele edebilirsiniz. Örneğin, sarımsak yağı, biberiye yağı ve soğan suyu gibi bitkisel karışımlar gri küfün yayılmasını engelleyebilir. Bakım ve temizlik. Çilek bahçenizin bakımını düzenli olarak yapmak, bitkilerin sağlıklı kalmasını ve gri küfe karşı dirençli olmasını sağlayabilir. Ölü yaprakları ve bitki artıklarını temizlemek önemlidir. Bu doğal çözümler, zararlı gri küfe karşı mücadelede etkili olabilir. Ancak, çileği korumak için en iyi sonuçları elde etmek için uygun tarım uygulamalarını ve çevre dostu yöntemleri kullanmanız önemlidir. Zararlı gri küle karşı etkili biyolojik mücadele yöntemleri. Gri kül, çilek yetiştiriciliğinde sıkça karşılaşılan bir hastalıktır ve çilek üretimini olumsuz yönde etkilemektedir. Gri kül, çilek bitkisinin yaprakları, sapları ve meyveleri üzerinde gri renkte küf oluşumuna neden olan bir mantar enfeksiyonudur. Kalın, toz benzeri bir tabaka halinde yayılan bu mantar, çilek bitkisini zayıflatır ve meyvelerin kalitesini düşürür. Biyolojik mücadele yöntemleri, zararlıların doğal düşmanlarını kullanarak onları kontrol altına almayı hedefler. Gri küle karşı biyolojik mücadele yöntemleri, çilek yetiştiricilerinin sürdürülebilir tarım uygulamaları gerçekleştirmelerine yardımcı olur. İşte gri küle karşı etkili biyolojik mücadele yöntemleri. Mantar parazitleri. Doğal olarak bulunan mantar parazitleri, gri kül mantarına karşı etkili bir mücadele sağlar. Bu mantarlar, gri kül mantarının sporlarını ve enfekte bölgelerini hedef alarak mantarı kontrol altına alır. Çilek üreticileri, bu mantar parazitlerini çilek bahçelerine yayarak gri kül hastalığıyla mücadele edebilirler. Biyofungisitler, biyolojik kökenli fungisitler, zararlı mantarlarla mücadelede etkili bir çözüm sunar. Zararlılara zarar vermeyen bu biyofungisitler, çileklerdeki gri kül hastalığını kontrol altına alır. Çilek yetiştiricileri, biyofungisitleri doğru şekilde kullanarak gri kül hastalığıyla mücadele edebilirler. Nematodlar. Bazı nematod türleri, gri kül hastalığıyla mücadelede etkili olabilir. Bu nematodlar, mantarın sporlarını ve enfekte bölgelerini yiyerek mantarı kontrol altına alır. Çilek üreticileri, nematodları çilek bahçelerine uygulayarak gri kül hastalığıyla mücadele edebilirler. Gri küle karşı biyolojik mücadele yöntemleri, çilek yetiştiricilerine çevre dostu ve sürdürülebilir bir seçenek sunar. Bu yöntemler, kimyasal ilaçların kullanımını azaltarak doğal dengenin korunmasını sağlar. Ayrıca, biyolojik mücadele yöntemleri yoluyla elde edilen ürünler organik tarım pazarında daha yüksek talep görebilir. Gri kül nedir ve çileklere nasıl zarar verir? Gri kül, bitkilerde oluşan bir mantar hastalığıdır. Çileklerde yapraklar üzerinde gri bir tabaka oluşturarak bitkiyi etkiler. Bu tabaka fotosentezi engeller ve bitkinin büyümesini zayıflatır. Çileklerde gri küle karşı hangi önlemleri alabiliriz? Gri külle savaşmak için çilek bitkilerini düzenli olarak gözlemlemeli ve hastalık belirtilerini erkenden tespit etmeliyiz. Ayrıca bitkilerin gövdesini nemli tutmak, yapraklarını nemli ortamda kurutmamak ve gerektiğinde bitkileri havalandırmak da önemlidir. Hangi doğal yöntemlerle çilekleri gri külden koruyabiliriz? Çilekleri gri külden korumak için doğal yöntemlerden biri sarımsak suyu kullanmaktır. Sarımsak suyu, bitkilerin direncini artırır ve gri külle savaşmalarına yardımcı olur. Ayrıca, bitkilerin yapraklarını düzenli olarak sabunlu su ile temizlemek de etkili olabilir. Kimyasal ilaçlar kullanmadan çilekleri gri külden nasıl koruyabiliriz? Çilekleri kimyasal ilaçlar kullanmadan gri külden korumanın bir yolu, bitkilere doğal mantar önleyici olan kolloidal gümüş spreyi uygulamaktır. Ayrıca, bitkileri güçlü tutmak için organik gübreler kullanabilir ve bitkilerin sağlıklı olmasını sağlamak için düzenli olarak sulayabilirsiniz. Çileklerde gri külle savaşmanın en etkili yöntemi nedir? Çileklerde gri külle savaşmanın en etkili yöntemi, hastalık belirtilerini erken tespit etmek ve müdahale etmektir. Bitkileri düzenli olarak gözlemlemeli, etkilenen yaprakları kesip atmalı ve bitkilerin sağlıklı olmasını sağlamak için gerektiğinde doğal veya organik yöntemlerle müdahale etmelisiniz. Gri kül nedir ve neden çileğe zarar verir? Gri kül, bitkilerde yaygın olarak görülen bir mantar hastalığıdır. Bitkilerin yaprak ve saplarında gri renkte lekeler oluşturarak büyür. Gri kül, çilek bitkilerini enfekte eder ve verim kaybına neden olabilir.